Pınar. Pınar. Doktorlar kendine geldiğini söyleyince inan sevinçten ne yapacağımı şaşırdım.
Vedat abi.
Canım.
Elif nasıl?
Yalnızca seni özlüyor o kadar.
Kızımı görmek istiyorum.
Bu halde seni görürse inan bana çok üzülür. Birkaç ameliyatın daha kaldı. Sonra tamamen iyileşeceksin, kavuşacaksın kızına. Güven bana.
İyiyim ben. Elif'i görmek istiyorum.
Yüzün için bir dizi estetik operasyon gerekiyor.
Nasıl yani? Yüzüm mü değişecek benim?
Evet canım. Hem başkalarının seni tanımaması için.
Hayır. Böyle bir şey izin veremezsin Vedat abi, değil mi?
Canım benim.
Hayır, sonra nasıl tanıyacak Elif beni? Ha? Hayır, hayır. Elif beni tanıyamaz ki, yüzüm değişirse beni nasıl tanıyacak? Böyle bir şeye izin veremezsin sen.
Elif seni tanıyacak.
Böyle bir şey olamaz değil mi?
Doktor bey!
İzin veremez abi, lütfen bırak gidelim. İşte böyle bir şey olamaz. Sen böyle bir şeye izin veremezsin Vedat abi. Bırakın, gitmem lazım benim. Bırakın beni, bırakın. Bıraksanıza beni, bırakın. Bıraksanıza beni. Elif beni tanıyamaz. Böyle bir şeye izin veremezsin sen, bırakın.
Elifciğim.
Ne oldu, annem mi geldi?
Hayır canım. Ee, Elif, artık annen gelemez. Yani istese de gelemez. Anlıyor musun?
O zaman ben giderim.
Ee, gidemezsin.
Yoksa sen mi istemiyorsun annemi?
Hayır, tabii ki öyle bir şey yok.
Çağır gelsin.
Elif gelemez anne. Anlıyor musun?
Hayır, gelir.
Hayır, gelmeyecek.
Gelecek annem.
Hayır, gelmeyecek Elif.
Gelecek annem.
Hayır, gelmeyecek diyorum.
Neden gelemiyormuş?
Çünkü annen öldü. Anlıyor musun? Öldü.
Yüzüm değişirse kızım beni tanıyamayacak diyorum sana.
Eğer, eğer yüzün değişmezse seni mutlaka bulur. Yine öldürmek isteyecektir. Ve bunu bu sefer başarır. İnan bana. Bana güven. Her şey güzel olacak.
Anne.
Elif!
Anne. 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 Anne.
Elif.
Anne.
Aa, nesi var bunun?
Pınar. Dönmüş.
Ne?
Arabası. Kapıda.
<laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. Hayatım, o benim yeni arabam.
Yeni araba mı?
Evet.
Yani annem geri dönmedi mi?
Yok. Dönmedi.
Ya delirdin mi sen? Gidip Pınar'ın arabasının aynısını mı aldın?
Bana bak. Yeter artık. Bu evde bir daha Pınar'ın adını duymak istemiyorum. Pınar artık öldü. Anladın mı? Sen öldün. Elif. Bir tanem iyi misin?
Annem ölmedi. Ölmedi biliyorum.
Bir tanem annen ölmedi. Bulacağız anneni, tamam mı? Bulacağız anneni, ağlama sen.
Ayşegül! Mehtap! Mehtap! Ayşegül! Duymuyor musunuz beni?
Buyurun Canan Hanım.
Bunların hepsini toplayıp atıyorsunuz.
Canan Hanım ya Pınar Hanım dönerse?
Ne dönmesi ya? Aylar oldu. Gelecek olsa gelirdi. Atın diyorum.
Fotoğrafları da mı?
Evet, fotoğrafları da.
Canan Hanım önce bir Kürşat Bey'e sorsaydık.
Sen bana karşı mı çıkıyorsun?
Yok hayır, ben sadece şey...
Bak, bu evin hanımı benim artık. O yüzden şu andan itibaren ben ne dersem o olacak. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı diyorum?
Anlaşıldı Canan Hanım.
Anlaşıldı.
Güzel. Hadi kolay gelsin.
Uyudu mu?
Uyudu abi. Uyudu. Abi bunu ona yapma. O daha çok küçük. Bu kadarı çok fazla.
Ya ne yapmışım ben, ne demek istiyorsun?
Ne olabilir sence?
Bak İpek, zaten gerginim. Tamam mı? Şimdi sen de boşu boşuna kasma. Ne diyeceksen adam gibi söyle.
Canan diyorum.
Ben bir Elif'e bakayım.
Abi ne olur yapma. Ya ne zaman bu konu açılsa kaçıyorsun.
E madem anlamışsın, ısrar etme o zaman sen de. Konuşmak istemiyorum işte.
Çay. Tamam, biraz koysam. Tamam. Tuz anneciğim. Bu kadar yeter. Kilo alırsın sonra anneciğim. İçmek ister misin? Ama sen çok severdin bunu.
Kızım.
Efendim babacığım.
Sen kiminle konuşuyordun?
Hiç, hiç kimseyle.
Anlıyorum kızım. Anneni ben de çok özlüyorum ama anne...
Öldü değil mi? Şimdi beni dinle. Hah, buldum. Bu anılarımı yazarken çok üzüntülü anlar yaşadım. Arkadaşım Koyni ile beni bırak gideli tam altı yıl oldu. Onu burada anlatmaya çabalıyorsam bu biraz da onu unutmamak için. Arkadaşı unutmak çok üzücü bir şey. Herkesin arkadaşı olmamıştır. Arkadaşımı unutursam kendimi o sayılardan başka bir şeye değer vermeyen büyükler gibi hissederim sonra. Anladın mı baba?
Anladım. Ama ben sana anneni unut demiyorum ki. Sadece öldüğünü kabullen diyorum.
Hala anlamamışsın baba.
Tamam. Sana kitap okuyayım ister misin?
Bu kitabı okumasam.
Niye?
Çünkü annem bana her gece bu kitabı okuyordu da. Sen başka bir kitap okusan?
Tamam.
Görüyor musun Canan'ın kusunu? Artık bu evin hanımı benim. Ben ne dersem o olacak, anlaşıldı mı?
Yapma kız, duyarsa öldürür seni.
Ama ondan korkan onun gibi olsun.
Ha, gördük yukarıdaki halini. Anlaşıldı Canan Hanım.
Ay sanki sen çok farklıydın.
Şu karabiberi bir uzatsana.
Elbiseleri ne yaptın?
Kıyamadım atmaya. Ardiyeye sakladım. Zaten Kürşat Bey duyunca kıyametleri koparacak.
Ya tabii kesin koparır. O dizginleri çoktan kaptırmış. Ay Ayşegül.
Hı.
Bunlar Pınar Hanım'a bir şey yapmış olmasın sakın.
Tövbe de kız, saçmalama.
E nerede bu kadın? Arabadan da çıkmamış.
E, akıntı sürüklemiştir diyorlar.
Onlar ne?
Mehtap, ben artık dayanamıyorum. Bu elbiseyle fotoğrafı Elif'e vereceğim. Çok üzülüyor çocukcağız.
Hani hepsini Ardiye'ye saklamıştın? Bak uyarmadı deme. Canan duyarsa kapının önüne koyar seni.
Sen söylemezsen kimse duymaz Mehtap. Tut biraz şu çeneni. En ufacık bir şeyde hemen biliyorsun.
Bana ne kızım? Her koyun kendi bacağından. Bir iş yapıyorsan sonuçlarına da katlanacaksın.
Ne zaman çıkabilir?
Bilinci hala tam olarak yerinde değil. Hafızasında da kayıplar var. Net olarak bir şey söylemek biraz zor. Birkaç ay daha burada kalacağı kesin. Ayrıca yüzü için olması gereken bir ameliyat daha var.
Ses meselesini de halledeceksiniz değil mi?
Buna ne gittim ama siz istiyorsanız yaparız tabii.
Tanınmaması gerekiyor doktor bey. Tamamen bambaşka biri olmalı.
Sen. Bugün de bunu giysen olur mu? Bugün işe gitmesen olur mu? Bugün parka gideriz.
Elif.
Hiçbir şey.
Kim verdi sana onları? Kim verdi sana onları? Kim verdi sana onları?
Neyi acaba?
O yastığın altındakileri.
Hangi yastığın?
Şu yastığın.
Neyi kim verdi?
Ver bakayım sen onları bana.
Hayır, vermeyeceğim.
Ver dedim. Ver dedim sana.
Vermeyeceğim.
Elif ver şunu.
Vermeyeceğim, annemin bunlar.
Elif ver şunu dedim sana.
Vermeyeceğim, annemin bunlar.
Bırak! Ver diyorum.
Senden nefret ediyorum.
Kim verdi bunları Elif'e? Ben size bunları atacaksınız demedim mi? Demedim mi?
Vallahi benim haberim yok.
Bir daha aynı şeyi yaparsan kendini kapının önünde bulursun. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı.
Sağ ol Mehtap ya. Anında sattın beni.
Ne yapayım kızım? Ben seni...
Nasıl olmuş Vedat abi?
Kendin bak istersen. Harika bir iş çıkartmışsınız doktor bey. Tebrik ederim.
Artık bundan sonrası ona kalmış. Umarım en kısa zamanda toparlar.
Ee, bir şey demeyecek misin?
Sanki başkası var karşımda. Sesim de değişmiş.
Her şeyi düşünmek zorundaydım.
Elif beni nasıl tanıyacak? Nasıl inanacak annesi olduğumu? Acaba annesi olduğumu hisseder. Bana yine bir gün anne diyecek mi?
Kızım. Ne oldu bebeğim? Kabus mu gördün?
Evet.
Hadi gel. Benimle uyumak ister misin? Beraber uyuyalım. Ha?
Evet.
Gel bakalım. Oh!
Gitmedin mi?
Uyandın mı? Seni bırakamadım.
Elif nasıl?
Her şey yolunda. Yakında kavuşacaksın kızım.
İyi de beni tanımayacak ki.
Zaten ben de seni hiç kimse tanımasını istiyorum.
Neden?
Olanları hatırlamıyor musun yavrum?
Allah Üzereydim. Ama oradan nasıl kurtulduğumu hatırlamıyorum.
Seni denizden bir balıkçı kurtarmış. Hayatını ona borçlusun.
Şimdi ne yapacağız Vedat abi? Nasıl döneceğim ben eve? Kızımı ne zaman göreceğim?
Şimdi düşünme bunları. Uyumaya çalış.
Kızımı görmek istiyorum.
Yakında kavuşacaksın kızına. Ben her şeyi ayarladım. Bana güven. Şimdi kapa gözlerini, biraz uyu. Dinlenmeye çalış.
Kızım. Ben geldim.
Sen kimsin?
Elif benim annen.
Hayır, sen benim annem değilsin.
Elif ben senin annenim.
Hayır, sen benim annem değilsin.
Elif benim.
Git, yalancısın sen, benden uzak dur.
Elif. Benim. Benim. Elif. Kızım benim.
Kızım. Canım benim. Öldüğümü, seni bırakıp gittiğimi sanıyorsun. Ben seni bırakır mıyım hiç? Geleceğim. Seni çok özledim. Geleceğim. Beni senden ayırdılar. Bize yapılanların hepsinin intikamını alacağım. Annenim diyemem. Desem de inanmazsın ki. Yüzüm, sesim, her şeyim değişti. Bambaşka biri oldum ben. Başta kızacaksın. Ama büyüyünce gerçekleri anlatacağım sana. Babanın bana yaptıklarını duyunca affedeceksin beni, biliyorum. Senin için ölmedim ben. Senin için hayata tutundum.
Efendim Vedat. Kararlısın değil mi? Yola çıktık mı vazgeçmek yok. Geri adım atmak yok. Kararlı olacağız. En az onlar kadar acımasız, en az onlar kadar vicdansız olacağız. Eğer yapamam diyorsan...
Yaparım. İntikamım acı olacak. Pınar'ı öldürdüler. Pınar'ın intikamını Leyla alacak.